Yeni başlayan her son dediğim güne merhaba. İmkansız diye bir şey yoktur. Düşük ihtimaller vardır. Ve ben hep düşük ihtimallere inandım. Belki de bu sayede hala hayatta kalmaya çalışıyorum. Düşük ihtimaller. Hayatta olmamızı bazen yakaladığımız fırsatlar belirler. Ve belki de kaçırdığımız fırsatlar. Düşük ihtimaller. Yakalanan fırsatlar derken işte buradayım. Tüm hayatımı kaybettikten sonra herkesin umudu olan birkaç damla bileşenle başladığım yolculuğuma devam ediyorum. Bu hayat benim. Ama yarısını insanlığı kurtarabilmek için yaşadım. Adım Doktor Zafer. Beni ben yapan tek şey bu kimliğim. Bu kimlik benim için artık çok tehlikeli. Bunu biliyorum. Fakat bana görevimi hatırlattığı için onu elimden bırakamıyorum. Evet, bırakamıyorum. Artık bir şeyleri bırakmak bana daha fazla acıdan başka hiçbir şey vermiyor. Yaşanan bu olaylarla herkes geride bir şeylerini bıraktı. Aynı benim gibi. Bu yolculukta tanıştığım insanların hikayelerinde hep kendimi gördüm. Acı, umutsuzluk ve gözyaşı. Rakip futbol takımının ileri üçlüsü gibi sürekli bana gol atmaya çalışan bu duygulara direniyorum. İnsanlık için hala güzel şeyler yapabilirim.
Bütün dünya vazgeç dediğinde içimdeki umut her seferinde bana fısıldadı. Bir kere daha dene. Bir kere daha denemeliyim. Başka bir yerde ve başka bir biçimde. Dünyayı değiştiremiyorsam dünyamı değiştirmeliyim. Şimdi bir kapana kısıldım. Tek yapmam gereken buradan çıkmak. Arzu ettiğimiz şeyler çabalamayı bıraktığınız anda gerçekleşir. Ben de vazgeçtiğim o gün tanıştığım adamla devam etmeye karar vermiştim. Patlamadan kurtulduktan ve üç ay süren yolculuğumun ardından artık pes ettiğim o gün onunla tanıştım. Kadere bak. Tanıştığım bu adam da son tanıştığım ve konuştuğum Alpago gibi enfekte olmuştu. Yoksa yaşam benimle alay mı ediyor? Belki de bana gelen bir mesajdır. Bilemem. Ama tek bildiğim bunun tesadüf olmayacak kadar gerçek olduğu. Zor durumda çaresizce hayatta kalmaya çalışan Adal'la tanışmam bu şekilde oldu. Ona yardım etmeyebilirdim. Çünkü insanlar çok uzun zamandır birbirine yardım etmiyor. Hatta bu olaylar başlamadan önceden bu yana yardım denen eylem aramızdan ayrıldı. Trafik ışıklarında karşıdan karşıya geçen yaşlı amcanın elinden tutarak ona yardım ettiğimiz günleri hatırladınız mı? Ya da otobüste oturması için yer verdiğimiz hamile hanımefendi. Hatırlamıyorsunuz değil mi? Şu an düşünmeye başladınız bile.
En son kime yardım etmiştim? Affedersiniz ama bizim işimiz gücümüz kendimizi düşünmek ve farkında olmadan bencilleşmekti bunca yıl. Şimdi bu halde gördüğüm ve tanımadığım birine yardım etmeli miyim? Ona yardım edersem bana kötülük yapar mı? Bilmiyorum. Tek bildiğim, içimde kalan insan ona yardım etmemi söylüyor. Ve ben de hayatımı hiçe sayarak ona yardım ediyorum. Bunu yaparken gözümün önüne hayatını hiçe sayarak insanlara yardım eden ve adını unuttuğumuz kahramanlar geliyor. O kahramanlar bizim için hayatlarını feda etmiş, yeryüzünde yaşayan meleklerdi. Başkaları yaşasın diye kendi hayatlarını hiçe saydılar. Ne muazzam bir duygu. Daha önce birilerinin hayatını kurtardınız mı bilmiyorum. Yoğun bir adrenalin ve aksiyon ardından her şey sakinleştiğinde hayatını kurtardığınız insanla göz göze geldiğiniz o ilk an. Kelimelere dahi gerek kalmadan anlaştığınız bir frekansa girersiniz. Aynı frekansta saatlerce kalabilirsiniz ve konuşmaya gerek duymazsınız. İşte insan böyle bir şeydi aslında. Bu duyguyu sürekli yaşadığınızı bir düşünün. Normal yaşantınızda da diğer insanlarla böyle bir bağ kursanız ve konuşmadan ortak bir bilinçle hareket etseniz nasıl olurdu? Belki de o zaman içimizde yaşattığımız şeytandan kurtulmuş olur ve cennetimizi yaşardık. İşte böyle bir şey. Cennetimizi yaşamak. Ama maalesef biz içimizdeki şeytanı besledik, büyüttük ve kendi sonumuz olan cehennemimizi yaşadık. İşte bu yüzden ölen yakınlarıma üzülmüyorum. Onlar bu cehennemi görmeden buradan ayrıldı. Geride kalan bizler bu cehennemin küllerinin arasında yürümeye devam ediyoruz. Rüzgarlarında ise savruluyoruz. Karşımda oturan bu adamın sonunun ne olacağını bilmiyorum. O da diğerleri gibi ölümle yanımdan ayrılacak. Elimde tuttuğum bu şey belki ona iyi gelebilir, bilmiyorum. Ona bunu anlatmalı mıyım? Emin değilim. Alpago gibi onu da yakında kaybedeceğim ve tekrar yalnız kalacağım. Bunun ne demek olduğunu biliyorum ve bu duruma çok alıştım. Biriyle uzun zaman geçirmeyeli çok oldu. Ne konuşacağımızı bile bilmeden saatlerce oturup boşluğa bakıyoruz. İçimizdeki korkular ve gözümüzde belirgin bir biçimde gözüken endişeyle saatler, günler ve hatta haftalar geçiyor. Ama kimse kimseyi teselli etmiyor.
Korktukça bu dünyanın tutsağı oluyoruz. Umut ettikçe de özgürleşiyoruz. Korkular ve umutlar. Sürekli bunları tekrarlıyorum. Çünkü hayatta kalmanın temel prensipleri aslında bu durumlar. Hayatımda ölmeyi değil de biraz daha yaşamayı istememi sağlayan ne varsa onun için mücadele etmeliyim. Yaşama isteğimi sağlayan şeyler işte bunlar. Evet, bunların listesini de yaptım. Elimdeki ilacı geliştir ve insanlığa yardım et. Elimdeki ilacı geliştir ve insanlığa yardım et. Elimdeki ilacı geliştir ve insanlığa yardım et. Liste bu şekilde uzayıp gidiyor. Yazdığım bu notları belki de bir gün biri bulur ve okur. Belki o zaman ben ya da bir başkası bu laneti bu dünya üzerinden kaldırmayı başarmış olur. Kurtulan ve düzelen dünyada hayatta kalmış bu insan aldığı nefesin kıymetini bilsin isterim. Çünkü onun aldığı her nefes bu dünyadan ayrılan insanların ona bıraktığı bir armağan olacaktır. Kötülük birçok maske giyebilir ama hiçbiri iyilik maskesi kadar kötü değildir. Bu dostumla yolun sonuna geldik artık. Şimdi onu kaderiyle yalnız bırakıyorum.
Hadi ama. Bu artık çok zor değil. Yapabilirsin. Dünya bu yüzden bu hale geldi. İlk adımı atmaktan korkan yalnız insanlar yüzünden bu haldeyiz. Hey dostum. Biz birbirimizin hayatına giremeyen ve çıkmayı da beceremeyen iki kişiyiz sadece. Durumu bu kadar zorlaştırma. Onun yanına eğilip zorla kurduğu o son cümleleri hatırlıyorum. Ölmekten korktuğunu söyledi. Herkes korkar ölmekten. Sonra yanımıza duran ağaca baktık. Onu buraya bağlamamı istedi benden. Ama neden? Belki de birazdan başka bir şeye dönüşecek olan bu çaresiz adam için yapabileceğim iki seçenek var. Onun bu ızdırabına bir an önce son vermek ya da onun benden istediği şeyi yapmak. O, o iyi biri. Bu cezayı ona Tanrı'nın verdiğini ve bu şekilde sonlanmasını istiyor. Başkalarına zarar vermemesi için de ağaca bağlı kalarak bu kaderi yaşamak zorunda olduğunu söylüyor. Dediğini yapmalı mıyım? Yapmamalı mıyım? Elimde tuttuğum bu ilaç henüz hazır değil. Keşke hazır olsaydı. Ben kötü biri değilim. Hayır, kötü olamam. Hadi ama, yapabilirsin. Sık artık şu silahı. Şunun bana dediğine bak. İnsanlar sana da canavar diyecek. Neden beni öldürmüyorsun? Neden öldürmediğimi söyleyeyim. Çünkü öldürürsen dedikleri şey olursun. İstediğini yaptım. Ama bunu yaparken birini öldürmekten daha da zor oldu bu.
Başkalarıyla geçirilen zaman iyileştiricidir. Ama yalnızlık bedeni saran bir hastalık gibidir. Ona son kez baktığımda yüzündeki ifade bu dünyada kalan insanların kaderini anlatıyordu bana. Aslında geçmişe baktığımızda gördüğümüz şey de buydu. Bütün bir nesil, beyaz yakalı köle olmak için bu şekilde çalıştıkları kurumlara bağlanarak hareketsiz bir şekilde bu dünyayı izliyorlardı. Tek fark, onlar bunu kendi bilinçleri ve özgür iradeleriyle zorunda olmadan yapıyorlardı. Duygular hakkında öğrenmen gereken ilk şey bir bedeli olduğudur. Ciddi bedeller ödedik ve ödemeye devam ediyoruz. Şimdi umutlarımla yine yoldayım. Bir dakika. Bu da kim şimdi? Tamam dostum, sorun yok. Sakin ol. Ben Zafer. Hadi bakalım. Yeni biriyle daha tanış. Bu adam iyi birine benziyor. Bana yardımcı olabilir. Varmaya çalıştığım yere gidene kadar birine ihtiyacım var. Ve, ve şimdi plan yapma vakti geldi. Bu arada biliyor musunuz neyi fark ettim? Her şey bir plana bağlı gittiğinde kimse paniklemiyor. Planın sonunda ölüm olsa bile. Ölüm. Bu bir son mu?